Merhaba. Soğuk Savaş'ın özel bir, çok özel bir bölümüyle karşınızdayız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz.
İyi, çok şükür.
Bizler iyi miyiz?
Bu ne kibarlık ya.
İyiyiz, iyiyiz. Çok iyiyiz ya. Bu ne be?
Biraz hatta uykumuz da geldi.
<laughs> Sen hiç bu kadar kibar değil.
<laughs> Şu an ben niye böyle bir sesle? Evet, ben biraz sizi görünce bir şey yaptım.
Sizi görünce heyecan yaptı, bir kibarlık yaptı.
Bölüm olsa ilikleyeceğim falan diye böyle. Çok güzel hazırlandık mı acaba? Nasıl hazırlandık?
Biraz stres var.
Var mı stres?
Stres var, stres var. Yok ya, bir şey yok aslında streslik. <laughs>
Ama içeride bir gülme sesleri falan duyduk sanırım.
Evet.
Hummalı bir çalışma yürütüldü.
Bir soru havuzu hazırladık.
Çok soru var dendi bize, evet.
Süper.
Bir ürktük.
Evet, bir soru havuzu hazırladık. Biraz yıpratmaya çalışacağız ama zor olacak gibi de görünüyor. Bakacağız.
Psikolojik bir savaş gerçekten.
Belki biz önden biraz yıprattık.
Evet, ben zaten mahvedildim.
<laughs>
<laughs> Mahvoldum. Evet, hepimiz hazırsak.
Biz hazırız.
Motiveyiz.
Biz çok hazırız değil mi?
Çok hazırız.
Biz de çok hazırız ya.
O zaman
İnanılmaz.
Biz daha hazırız.
haydi başlayalım.
Haydi.
Gülersen kaybedersin. Efendim tabii ki konuklar başlıyor bizde. Buyurunuz.
Biz başlıyoruz peki. Sezen Aksu'nun networkçilere yazdığı şarkı nedir?
Networkçülere.
Evet.
Nedir?
Ağlardır, ağlar.
Ağlarsa anam ağlar, gerisi yalan ağlar <laughs> diye bir şakam vardı. Onu saklıyordum ama <laughs> maalesef o da başka gün artık. Madem konumuz data, veri. Bizde şöyle şakalar mevcut. Yapay zekaların okul performanslarının değerlendirildiği toplantıya ne denir?
Ne denir?
Veri toplantısı. Veri. Veri. Ben çok güveniyordum buna ama evet.
Güzel. Evet.
Buyur.
Güzeldi ben.
Teşekkür ederim kardeşim benim.
Daha sonra güleceğim. Şu an saklıyorum. Kapasite korkusu yaşamadan yüz binlerce fotoğraf ve video çekmenin mümkün olduğu çağa ne denir?
Ha, ne denir?
Store Age.
Kayıp bilgileri bulan sistem nasıl sevinir?
Nasıl sevinir?
Data.
Biz de sert bir şeyle gelelim o zaman.
Hadi bakalım. <laughs>
Davet edildiği yerlere her zaman geç giden Yeşilçam karakteri kimdir?
Kimdir?
Rötar Ramazan.
Çok severiz. Gerçekten.
Ben bu oyunu belki bozabilirim.
<laughs> Yetişebilirsem bozarım diye. Gereksiz yere fazla harcama yapmaktan çekinenlerin tercih ettiği temkinli ödeme modeli nedir?
Kullandıkça da.
Kullandıkça öde ama olur, olur, doğrudur, doğrudur. Nedir bu?
Greenlake bizim servis tabanlı iş modelimizin adı. Müşterilerimizin kendi veri merkezlerinde onların iş ihtiyacına göre dizayn edilmiş iş yüklerini çalıştırabilecekleri bir hibrit cloud platformu aslında. İşin içerisine servislerle, veri platformlarıyla daha zengin hale getiriyoruz. Tamamen müşterilerimizin kullanımına ve onların yönetimine açık ve kullandıkça ödeyebildikleri bir sistem.
Tam benlikmiş. <laughs> Gerçekten.
Müşteri adayı.
Yani tam böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Hemen <laughs> hemen şeyden sonra konuşalım.
Nakit para geçmeyen tatil yerimiz neresidir?
Neresidir?
Olimpos. Olim.
Aa. Oo.
O zaman veri dedik, teknoloji dedik. Şöyle konuyla <laughs>
Sen bir remix yap. Remix istersen.
veri dedik, teknoloji dedik. Konuyla alakalı bir soru sorayım ben de. Ankaralı ve dikkat çekmeyi seven bitkinin adı nedir?
Nedir?
Bakla. Yani teknoloji sayılabilir bu da.
Boğaç anlıyorsun bu teknoloji işinden ha.
Şey değil mi?
Kesinlikle. Kurulan bağlantı inanılmaz. Geçmişte takılı kalmış, yeniliklere kapalı, teknoloji karşıtı rock grubunun adı nedir?
Nedir?
Bulutsuzluk özlemi.
Ama bir özlem tabii.
Ben de yeniliklere kapalı bir insanım ama şu an biraz önce dinlediğim kadarıyla gerçekten de ikna oldum diye düşünüyorum.
İşte kedi fotoğrafları artık.
Aynen. Ya çünkü çok fazla kedi fotoğrafı. Bir ara Instagram'ı onun için kullanıyorduk biz. Sadece kedi fotoğrafı paylaşıyorduk. <laughs> Bonkör adam berbere giderse ne der?
Ne der?
Yanları al, üstü kalsın.
Of.
Böyle bonkör adam deyince böyle bir Yalvaç Ural, böyle eski fıkra tadı gelsin istedim ama tam olmadı galiba.
Tamam. Yaklaştık bence.
Tamam, süper.
O zaman müzik dünyasından devam ediyoruz.
Hakimim.
Güzel. Göreceğiz. Göreceğiz.
Hakimim.
Yüksek teknoloji ürünü rapçimizin adı nedir?
Nedir?
Server Uras.
Server.
Efendim hürmetler.
Selamlar efendim, nasılsınız?
Selamlar. Teşekkür ediyorum. Zorlamaya geldik ama
Ha. Hemen mi?
yapabilecek miyiz bilmiyorum.
Öyle olacaksa o zaman. Ben 10 gündür yoktum. Tatildeydim. Orada 10 gün boyunca bir şaka yazdım. O geliyor. Yazlığı olan adama ne denir?
Ne denir abi?
Yazlı olan adam.
Yapay zekaya ve Türklere özgü sezgilere sahip yazılımın ismi nedir?
Eyvah. Nedir?
Sezai.
Sez AI güzel, çok güzel. Çok güzel fikir mi değil miymiş aslında? Lan çalıyorlar bu fikri. <laughs> Çok keyifliydi. Gülmekten ziyade düşündürücü. Düşündüm yani. Aylar sonra ilk kez düşünüyorum bir şey. <laughs> Kraliyet mensubu kiralanabilir önemli şahsa ne denir?
Ne denir?
Server. Çok iyi şakalar yazdım ben. Yani haberiniz olsun. <laughs>
Sistem odasında ve yatak odasında istenebilecek şey nedir?
He, şimdi bir dakika. <laughs> Bir dakika şimdi. Başlayayım mı falan? <laughs> Nedir?
Yüksek performans.
Bize cinsellik olmasın denmiş.
İçerikten bahsetmiyorduk.
Ha, <laughs> o zaman tamam. Şaka değil miydi bana? <laughs> Çok heybetlisin abi.
Elhamdülillah.
<laughs> Adanalısınız peki.
Adanalıyım.
Oradan bir muhabbet çıkmayacak maalesef. <laughs> <laughs> Bence işlevi önemli olan ama otoriteler tarafından boyutuyla ön plana çıkarılan şey nedir?
Umarım. Nedir?
Big Data. Bir Big Data'dır gidiyor yıllardır. Bu neymiş?
Çok iyi.
Neymiş bu ya? Evet, ne abi bu 10 yıldır Big Data. <laughs> Neymiş bu ya? Bulutları. <laughs> Çok iyi bir data bence.
Soruyu kim yazdı?
Normal data yani. <laughs> O da iyi bir data yani.
Bence normal.
Bence normal bir data.
Yerinde duramayan Özbekistan Türk'üne ne denir?
Ben buna güleceğim. Ne denir? <laughs>
Dursun Özbek. Abi Galatasaraylıyım, yaptırdığınız şakaya bak.
Cem Karaca en sevdiği iki iklim arasında kalınca nihai karar için ne demişti?
Ne demiştir?
Muson olsun muson.
<laughs>
Biraz daha düşün.
Lambanın altından geçtiğinde yanıp uzaklaştığında sönüyormuş. Niye?
Niye?
Sen sor diye.
Vay. Demek öyle. Demek öyle. O zaman evlenmeye karar veren çifte ne denmez?
Ne denmez?
Hayırlı olsun. Ben ya yeni evlendim.
Çok iyi.
Ağlıyorum. <laughs> Yok yok abi.
Verilerini korumaya en çok dikkat eden sanatçımız kimdir?
Kimdir?
Hakkı Bulut.
Çok doğru. Farkında olmayarak karşısındakine dokunacak bir söz söyleyen film karakteri kimdir?
Kimdir?
Harry Potter.
Kastamonu yöresine ait ve en teknolojik türkümüz hangisidir?
Hangisidir?
Tridine bandım.
Çok güzelmiş. Kayıp müzik aletlerini aramak için tasarlanmış teknolojik ürünün adı nedir?
Nedir?
Bull-Ud sistemi.
Soracağım abi o ikinci soruyu.
Coşkun Sabah'la çalıştık bu teknoloji için. Maalesef sadece ona satabildik.
Aşk acısı çeken büyükbaş hayvanların en çok dinlediği Kenan Doğulu şarkısı hangisidir?
Çok gurme bir şaka. Hangisidir?
Tutamıyorum zamanı.
Tüm verileri sınırsız kapasiteyle saklayabilen, ihtiyaç olduğunda bu verilere anlık erişim sağlayan ve diğer insanlarla verileri paylaşabilen sisteme ne denir?
HP StoreOnce diyeceğim ama komik olmaz. Nedir abi?
Anne hafızası. İyi bak diye bir cümle mesela. İyi bak, hiç anlamam.
Merhaba.
Gözlüğüm yanımda değil de.
Vereyim.
Çıkma almıyor.
<laughs> Buyur abi falan 6 numara.
Hem Türkiye tiyatrosunda hem de İngiliz futbolunda bir döneme damgasını vurmuş ama son temsilcilerini yitirmiş olan şey nedir?
Nedir?
Orta oyunu.
Boğaç şakasıymış o da.
Ben de çok beğendim diyecektim.
<laughs> Uzak Doğu'ya uzanıyoruz şimdi. Türk olduğu ortaya çıkan ve Ezgi'nin günlüğünün de kendisini anlattığı Uzak Doğu dövüş ustası Bruce Lee'nin kuzeni kimdir?
Şimdi cevabını biliyorum.
Öyle mi?
Ebruli.
Teslim ol.
21 Aralık'ta yapılan satışlara halk arasında ne denir?
21 Aralık'ta.
21 Aralık'ta.
Ne denir?
Kısa günün kârı.
Ha. Evet.
Hadi.
Satış ne demek falan diyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Madem böyle business sorularından devam ediyoruz. Karadenizli, kısa boylu ve Formula 1 takipçisi kıza boyun kaç diye sorunca ne dedi?
Ne dedi?
Pirelli.
İddialarını samimiyetsizce ortaya koyan şirketin adı nedir?
Nedir?
Soğuk Sav AŞ.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Uzun süre üzerinde düşündüğüm, gece marine ettiğim, gece marine ediliyor mu ya?
Edilir.
Gece marine ettiğim bir şaka geliyor şimdi.
Beklenti çok yükseldi.
Kendi imkanlarıyla modifiye ettiği yarış arabasıyla ralli pilotu olan Aşık Veysel,
Teşekkür ederiz.
yarışmanın sonunda kendisine mikrofon uzatan gazetecilere <laughs> ne demiştir?
Çay var içersen ben var seversen.
Güzelmiş ama. İki kapılı bir Honda, gidiyorum gündüz gece.
Mahmut Tuncer'in annesi Mahmut Tuncer'in hangi özelliğini sevmez?
Hangi?
Halaya çekmesi.
Güzel ya maalesef.
Plazada oynanan okeyde yancıya ne denir?
Ne denir?
Çözüm ortağı. Bir gülündü sanki orada böyle bir...
Buna <laughs> güldüm. Ev temizliğine önem veren kahraman kimdir?
Kimdir?
Eski sevgilim.
Aa.
Maddi olarak kötü duruma düşüp yaz aylarında bunu toparlamamızı sağlayan duruma ne denir?
Borç alacak. Ne denir abi?
Bütçe. Yaz aylarında oluyor çünkü.
Buğra Google'a fiş yazmış.
Böyle bir AI ile yaptık bunu.
<laughs>
AI yardımcı oldu bu şakada. Çok da gelişmediğini <laughs> duydum.
Değiştirmek gerekebilir o AI'yı belki.
Olabilir, olabilir.
Şimdi biraz esnafa gidelim biz böyle.
Olur abi.
Favorilerin en sık kaybettiği yer neresidir?
Neresidir?
Berber.
Evet. Dumbledore'un en sevdiği müzik grubu hangisidir?
Megadeth mi? Megadeth mi? Çok ciddi bir cevap oldu. Kimdir?
Gryffindor.
<laughs>
Evet. Kıran kırana geçen bir bölümün daha sonuna geldik ve maalesef çok biz yenildik. Bize geçmiş olsun.
Tebrik ediyoruz.
Evet, tebrik ediyoruz.
Yok yok, kazanmadım, mahvettiniz. <laughs> Yok yok, mahvettiniz.
Ama zaten çok hazırlanmıştınız ve bunu biz öngöremedik.
Evet.
Hislerinizi alalım. <laughs> Gerçekten.
Evet, mahvolduk.
Yani inanın. <laughs> Hislerinizi alalım.
Takımın beyni Selda Hanım'la başlayalım.
Yani şöyle bir...
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bir anda kilitlendim.
Böyle bir galibiyet konuşması.
<laughs>
<laughs> Şöyle şu anda
Ama performansınız çok iyiydi gerçekten.
Yüksek performans önemli bence de,
gerçekten evet.
Evet.
evet. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Evet, orası kırılma anı oldu gerçekten yani.
Evet. Yani böyle bütün mücadelenin kırıldığı ve
Oradan.
Gerçekten.
Evet, oradan toparlayamadım.
aynı şeyi daha uzun söyledim bu arada. Kırılma anını.
Evet, sağ ol Boğaç. Teşekkürler.
<laughs>
Böyle çatlamaya başlayıp daha sonra falan diyor. <laughs> Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz, estağfurullah.
Keyifli bir zaman geçirdik sizlerle beraber.
Asıl biz. Asıl biz bana bayağıdır yüksek performans denmiyordu falan diyor.
Şimdi evet. Bir ricamız olacak belki.
<laughs> Evet, ben şu an cümleyi, Türkçeyi ben şey yapayım.
15 bin lira borç iste falan.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ya şimdi YouTube malum.
Hayır, o değil, o değil.
Falan. Efendim bir kazanma hareketi alacağız sizden. 3'ten geriye sayacağız. Bekletmeden. 3, 2, 1.
2, 1.
Bir. Bravo.
Ve işte bu. İşte ekip ruhu. İşte ekip ruhu. Budur.
Tebrik ediyoruz.
Herkes farklı bir yere gösterdi.
<laughs> İşte yaratıcılık, yaratıcılık.
İşte ekip ruhu. <laughs>